Evet sevgili dostlar, hidayetin ve marifetin güneşi olan İmam Ali'nin nasıl cehaletle savaştığını, cehalete karşı nasıl bir uslup takındığını öğrenmeye çalışacağız inşallah. Dediğimiz gibi harici mantığın temel özellikleri ayetin ışığında 3 taneydi. Onlar kimseye güvenmezler, menfaatlerini düşünürler. Üçüncüsü de asla itaat etmezler. Bu mantığın genel bir özelliği daha vardı dostlar. O da İslam düşüncesinin temel bir kaynağı olan sünneti tamamen hayatlarından dışarı çıkardılar. Onlar diyorlardı ki Kur'an kesin bir kanundur. Mübin olan Kur'an tevile ve tefsire ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla kim onu tevil ve tefsir etmeye kalkışırsa o dinden çıkmış olur. Böyle bir mantığın sahipleriydiler onlar. İslam düşüncesinde Kur'an'ın tefsiri mahiyetinde olan ve Kur'an'ın pratize edilmiş hali olan sünneti devre dışı bırakarak Kur'an'daki birçok ayetin sadece zahirine takılarak zahir ile amel etmeye, zahir ile insanların amel etmesini sağlamaya çalıştılar. Ve öyle bir hale geldiler ki bazı Kur'an ayetleri bazı tarihçilerin tespitiyle din adına dinsizlik yapabilecek bir hale geldiler. Din adına dinsizlik yapılır mı? Evet, böyle bir mantığa sahip olunursa yapılır. Peki nasıl mücadele etti İmam Ali? Günlerce bekledi. Belki bunlar kendileri vazgeçer, tekrardan İslam cemaatine dahil olurlar. Baktı ki gelmiyor, Tercümanul Kur'an olan İbni Abbas'ı onlara göndermek istedi. Ama İbni Abbas giderken çok önemli bir tavsiyede bulundu İbni Abbas'a. Dedi ki ey amcamın oğlu, sakın onlarla Kur'an ayetleri ile tartışma.
Onlara sünnetten deliller getir. Çünkü Kur'an'ın ayetlerinin birçok yönü vardır. Onlar bu yönleri görmedikleri için Allah'ın ayetlerini boş yere tartışma konusu edip onlar üzerinden farklı düşüncelere sahip olabilirler. Onlarla sünnet üzere tartış. Sünnetle görüşlerini teyit et dedi İbn Abbas'a. Niçin Hazreti Ali böyle bir tavsiyede bulundu dostlar? Çünkü dostlar, Kur'an ilahi kelam olarak Allah'ın ezel aleminden süzülüp gelen ilahi kelam birçok özelliğin yanında bir özelliği de ayetlerde geçen bazı kelimelerin bir yerde farklı, bir yerde de farklı anlama gelmesidir. Bu tefsir ilminde el-vucuh ve en-nezair diye anlam bulur. Ne demek bu? Bir kelime, aynı kelime birçok anlamda kullanılabilir. Eğer siz Kur'an ayetlerini böyle bir özellikten mahrum bırakarak anlamaya çalışırsanız bazen cinayet işleyebilirsiniz. Mesela salat kelimesi en bilinen anlamıyla namazdır. Peki Kur'an'da geçen salat kelimesinin hepsi namaz anlamında mıdır? Hayır. Eğer biz tutar namaz diye bu kelimeyi sınırlarsak ve Kur'an'da geçen her yere namaz diye tercüme edersek, namaz diye anlamaya çalışırsak büyük bir cinayete imza atmış oluruz. Çünkü salat kelimesi bazı yerde dua anlamında, bazı yerde fiili destek anlamında kullanılır. 20'ye yakın anlamı vardır. Bu anlamdan mahrum bıraktığınız zaman işte siz Kur'an'dan gerçek manada istifade edemezsiniz. İmam Ali bunun için dostlar İbn Abbas'a bu tavsiyede bulunuyor. Git onlarla, o zahirperest olan güruh ile böyle tartış. Sünnet ile onlarla tartış. İmam Ali gitti, İbn Abbas onları bir türlü ikna edemedi. Cahile söz söyletmek, söz dinletmek dostlar, deveye hendek atlatmaktan zordur. Hatırlayın İmam Şafii'nin o güzelim sözünü. Ne diyordu İmam Şafii? Ne kadar alim ile tartıştımsa onu yendim, ne kadar cahil ile tartıştımsa ona da yenildim. İmam Ali ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dili ile ilim şehrinin kapısıydı.
İmam Ali ki Kur'an'ı en iyi bilen zatlardan biriydi. O bile bir noktaya geliyor, cehaletin karşısında bittim diyordu. Ya Rabbi ben onlardan bıktım, onlar da benden bıktı. Beni onlardan, onları da benden kurtar diye dua etti İmam Ali. Çünkü cahil ile mücadele etmek, cahil ile konuşmak, cahil ile tartışmak dünyanın en zor meselesiydi. İbn Abbas eli boş döndü dostlar. Hazreti Ali bir müddet daha bekledi, bu sefer kendi gitti. Onlarla konuştu ve o güruhun yarısını, 6000 kişisini ikna ederek Kufe'ye geri dönmelerini sağladı. Ama gelenlerin hepsi aslında tam ikna olmamışlardı. Onlar zannediyorlardı ki İmam Ali hakem olayını kabul etmeyecek ve Dumetul Cendel'e hakem göndermeyecek. Ama İmam Ali hutbeye çıkarak minbere, orada mescitte bulunan insanlarla şöyle bir konuşma yaptı. Dedi ki ben istemememe rağmen sizler beni hakem olayına mahkum ettiniz. An meselesi kalmıştı. Sıffında galip gelecektik. Cehaletinizle bizi hakem olayına mahkum ettiniz. Ben başka hakemleri önermeme rağmen sizler yine cehaletinizle ille de Ebu Musa el-Eşari'yi seçtirdiniz. Ve bizler de orada bir anlaşma yaptık. Vallahi bilsem ki şimdi o anlaşmanın neticesinde ben mağlup olacağım, ben verdiğim sözden asla dönmem. Biz anlaştık ve bize düşen o anlaşmaya sadık kalmaktır. Onun için ben hakemleri göndereceğim ve o olayın neticesini bekleyeceğim. İmam Ali bu sözü söyler söylemez dostlar, mescitteki o haricilerin büyük bir kısmı hüküm yalnız Allah'ındır diye bağırmaya başladılar. Bağırdılar, bağırdılar. Hazreti Ali bir müddet onları dinledi ve tarihe geçecek bir söz söyledi. Ne dedi biliyor musunuz dostlar? Kelimetu hakkun yuradu bihe batıl. Hak söz, batıl dava. Kendisiyle batıl istenilen hak söz. Evet, hüküm yalnız Allah'ındır. Ama sizin istediğiniz gibi değil. Sizin dediğiniz gibi değil.
O hükmü uygulayacak kimdir? Elbette ki insandır. Eğer hakem seçilmiş ise Allah'ın kitabıyla hükmetmek üzere seçilmiştir. Dolayısıyla o hakemlerin hükmü Allah'ın hükmüdür. Ama onlar o zahirperest kafalarıyla bu meseleyi anlamadılar. İmam Ali burada bu sözü söyledikten sonra dedi ki gidin, ne haliniz varsa görün. Ama unutmayın ki sizin bizler üzerinde üç hakkınız vardır. İşte İmam Ali'yi yücelten önemli olan bir alandır burası. Karşısında onu tekfir eden bir zümre var. Sen kafir oldun diyorlar haşa İmam Ali'ye. Buna rağmen Hazreti Ali diyor ki sizin bizim üzerimizde üç hakkınız vardır. Nedir o haklar? Bir, sizi mescitlerden alıkoymamak. İstediğiniz zaman Allah'ın mescitlerine gelebilirsiniz. İki, bizimle beraber cihata katılırsanız feyden, ganimetten size düşen payı vermek. Üç, siz fesat çıkarmadıkça biz de size karşı savaşmayacağız. Üç hak karşıdaki muhataplara söyledi. İmam Ali'nin hakkaniyete olan bu titizliği dostlar haricileri ikiye böldü. Mescitte bulunanların bir kısmı Kufe'den çıkmayı kabul etmediler. Yaklaşık 4000 kişi tekrardan Haruriye'ye geri döndüler. Oradan da Nehveran'a, asıl harbin olacağı mıntıkaya giderek konaklamaya başladılar. İşte o günlerde dostlar kararlaştırılan zaman gelmiş. Hazreti Ali de Ebu Musa el-Eşari'yi Dum'etul Cendel'e adamlarıyla birlikte göndermiştir. Muaviye bin Ebu Sufyan'ın tarafını Amr İbn-i As, Hazreti Ali'nin tarafını da Ebu Musa el-Eşari temsil etmektedirler. Hakemler günlerce konuşur. Bir türlü bir neticeye varamazlar. Ebu Musa el-Eşari der ki benim görüşüm şu. Hazreti Ali de Muaviye de birçok kanlı olaya karıştılar. İyisi mi biz bu ikisini de azledelim, yerine bu olaylara karışmayan yeni bir halife atayalım. Kimi atayalım mesela? Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'ı. Amr bin As orada bu düşünceye karşı çıkar. Çünkü o oraya bir tek şey için gelmiştir. Hatırlayın geçen dersten Amr İbn-i As'la Muaviye arasında bir pazarlık var. Eğer Muaviye halife olursa Amr İbn-i As da Mısır'a vali olacak.
Ve Amr İbn-i As'ın bütün gayreti Muaviye'yi halife yapmak. Dedi ki Ebu Musa el-Eşari'ye, ey Allah Resulü'nün sahabesi, tamam söylediğin teklif güzel ama peki Osman'ın mazlum olarak öldürülen Hazreti Osman'ın kanını ne yapacağız? Muaviye o kanın varisi ve o kanı talep etmek için savaşa girdi. Eğer sen beni dinliyorsan nesep ve şeref yönüyle de üstün olan Muaviye'yi İslam ümmetine halife olarak atayalım. O sessiz dedikleri Ebu Musa el-Eşari bir anda gadaplandı. Ayağa kalktı ve Amr ibn As'a şunu haykırdı. Allah'tan kork. Eğer şeref ve nesepten bahsedeceksek hiç kimse İmam Ali'nin şeref ve nesebine kavuşamaz. Eğer takvadan bahsedeceksek hiç kimse İmam Ali'ye takvada eş olamaz. Sen kalkmış İmam Ali gibi birini benden azledip yerine Muaviye'yi mi seçmemi istiyorsun? Asla. Günlerce bunu konuşarak neticeye varmadılar dostlar. Amr İbn-i As düşündü ve dedi ki Ebu Musa el-Eşari kesinlikle isteyerek Muaviye bin Ebu Sufyan'ın hilafetini kabul etmeyecek. O halde bu işi bir oyun ile, bir hile ile yapmalı. Ve o hileyi tezgahladı dostlar. Geldi bir gün dedi ki Ebu Musa el-Eşari'ye, ey Allah Resulü'nün sahabesi, günlerce konuşuyoruz ve bir neticeye varamadık. İyisi mi ne yapalım biliyor musun? İkisini de azledelim, İslam ümmeti toplansın, şura kendi içlerinden yeni bir halife seçsin. Bu teklif Ebu Musa el-Eşari'ye de cazip geldi. Tamam, o halde bu konuda hem fikir olalım, bunu mescitte insanlara ilan edelim, İnsanlar da toparlansın, bu işin ehli olanlar yeni halifeyi seçmek için kendi aralarında istişare etsinler. Bu kararı alarak mescide doğru yola çıktılar. Mescit ağzına kadar dolu, Müslümanlar hakemin vereceği kararın ne olacağını bekliyorlar. Ebu Musa el-Eşari ile Amr İbn-i As arasında da ufak bir tartışma var. Amr İbn-i As diyor ki sen çık önce söyle. Ebu Musa el-Eşari de diyor ki hayır sen çık. En son Amr İbn-i As önceliğin Ebu Musa el-Eşari'de olması noktasında ikna etti onu. O minbere doğru yürürken Hazreti Ali'nin iki yaranı ve dostu İbni Abbas ile Malik İbni Eşter Ebu Musa el-Eşari'nin elini tuttular. Ey şeyh, nereye gidiyorsun?
Ebu Musa dedi ki biz bir karar aldık, o kararı duyurmak istiyorum. Hayır dediler. Eğer bir karar duyuracaksanız önce Amr İbn-i As duyursun. Ebu Musa el-Eş'ari tebessüm etti. Çok da şüphecisiniz dedi. Bu kadar da şüphelenmeye gerek yok ki. Biz bir karar aldık, o kararı açıklayacağız. Ne kadar ısrar ettilerse bu iki insan ikna edemediler ve Ebu Musa el-Eş'ari hutbeye çıkarak o kararı insanlara duyurdu. Önce Allah'a hamd etti. Sonra Resulüne selat ve selamda bulundu ve en sonda dedi ki ey insanlar, ben arkadaşımız Amr İbn-i As ile şuna karar verdik. İkimiz de taraftar olduğumuz insanları bu işten azledeceğiz. Ve bu işi ümmetin ehil olan şura ehline havale ederek onların seçmesini isteyeceğiz. İşte ben Hazreti Ali'yi nasıl bu yüzüğü elimden çıkarıyorsam onu da halifelikten çıkararak görevden azlediyorum. İndi sıra Amr İbn-i As'ta. O da kararlaştırılmak üzere aynı şeyi söylemesi lazım. O da çıktı, Allah'a hamd, Resulüne selat ve selamda bulundu ve dedi ki ey insanlar, Şam valisi Muaviye bin Ebi Sufyan maktul halifenin varisidir. Onun kanını talep etmektedir. Dolayısıyla Muaviye bin Ebu Sufyan bu ümmetin şu an için seçmesi gereken bir halifedir. İşte arkadaşım Ebu Musa el-Eş'ari duydunuz. O kendi temsil ettiği halifeyi yüzüğü parmağından çıkarırcasına halifelikten azletti. Ben de yüzüğü parmağımdan çıkarırcasına Ali İbni Ebi Talib'i azlediyorum. Ve bu yüzüğü parmağıma tekrardan koyarcasına Muaviye bin Ebu Sufyan'ı halife olarak tayin ediyorum. Ve orada bir anda mescit birbirine girdi. Müslümanlar alınmış bir kararın hile ile böyle lanse edilmesine tahammül edemedi. En başta Ebu Musa el-Eş'ari, Allah seni kahretsin, Allah senin evini yıksın ey Amr. Biz böyle mi anlaşmıştık dedi. Beni oyuna getirdin sen diyerek bir tarafa çömeldi ve ağlamaya başladı. İşte Hazreti Ali'nin niçin Ebu Musa olmasın diye çırpınışının altında yatan buydu. O iyi niyetliydi ve Müslümanların selametini istiyordu. Ama karşı taraf öyle değildi. Karşı taraf anlaşma üzere Beni Ümeyye'nin saltanatını istiyordu. Ve ne yazık ki ihanet iyi niyete galip geliyordu.
Amr İbni As almış olduğu o haberi ve o başarıyı doğruca Muaviye'ye ulaştırmak için Şam'a doğru yola çıktı. Hazreti Ali'nin arkadaşları da Kufe'ye doğru yola çıktı. İmam Ali'ye bu olay geldiği zaman dostlar, Hazreti Ali dedi ki, hakem yaptığınız bu iki insan Kur'an'ın hükmüne göre hakemlik yapacakları yerde Allah'ın kitabına sırt dönerek kendileri kendi nefislerinden hükümler vermişlerdir. Biz bu hükmü kabul etmiyoruz ve başlangıçta olduğu gibi bugün de onlara karşı mücadele etmeyi kendimize en büyük vazife olarak biliyoruz. İmam Ali bunu dedikten sonra dostlar bir ordu kurulması için emir verdi. Ama cehalet ile kaplanmış Kufe ehli ne yazık ki imamın emrini ağırdan aldılar. Öyle ki günlerce ordunun teşekkül etmesi için mücadele verdi. Ama bir türlü o ordu kurulmuyordu. Sonra bir şekilde Hazreti Ali'nin dostlarının teşvikiyle bir ordu teşekkül edildi. Şam'a doğru yola çıkmak üzere Kufe'den ayrıldı ve Nuhayla'da konakladı. Orada konaklayıp asıl hedefleri Şam'a doğru yola çıkmaktı. Ama bir de baktılar ki Nehveran'da çöreklenen o zahirperest güruh, o tekfiri kendilerine mantık edinmiş olan insanlar Müslümanlara zarar veriyorlar. Her gün oradan acı haberler geliyor. Öyle bir mantık ki dostlar, yolda geçen insanları çeviriyor o hariciler ve soruyorlar, sen Müslüman mısın, kafir mi? Eğer kafirim derlerse o adamı serbest bırakıyorlar. Eğer Müslümanım derlerse o adamı katlediyorlar. Gerekçeleri ne biliyor musunuz? Eğer Müslüman olsaydınız bizim yanımızda olurdunuz. Çünkü yeryüzünde sadece Müslüman olan biziz. Bizden değilseniz Müslüman da değilsiniz mantığını hareket ettirirler. İmam Ali baktı ki bunların cinayetlerinin sonu yok. En son Habbab İbni Eret'in, sahabenin ilklerinden oğlu Abdullah ve Hamile hanımını katletmeleri İmam Ali'nin sabrını taşırdı. Ve Şam'a hareket için çıkardığı o orduyu Nehveran'a doğru çevirdi ve Nehveran'da bu harici zihniyeti yerle bir etti.
O harbi bir dahaki derse bırakacağım inşallah. Buradan dostlar özellikle İmam Ali'nin harici mantık ile mücadelesinden alacağımız dersleri 4 madde halinde özetleyerek bitireyim isterseniz. Hatırlayın, Cemel'den de 4 madde söylemiştik. Sıffın'dan da 4 madde söylemiştik. Buradan da 4 madde söylüyoruz. Aslında İmam Ali'nin mücadele ettiği bu 3 harbin de elde edeceğimiz dersler inanın değil 4, 40 ile bile sınırlandırılamaz. Ama ben sadece 4 tanesiyle yetineyim. Birincisi dostlar, bu ekrandan da çokça duymuşsunuzdur o sözü. Cahilin dindarlığı arttıkça sapması da artar. Harici zihniyetin dindarlığı artıyordu. Namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Zahire göre birçok ibadeti yapıyorlar. Ama gelin görün ki ibadet ile hayat arasında doğru bir mantık, doğru bir düzlem oluşturamadıkları için o dindarlıkları sapmalarına, sapkınlıklarına sebebiyet veriyordu. Onun için dindarlık marifet ile yürümek zorundadır. Bir kefede marifet, diğer kefede dindarlık. Bir kefede marifet, diğer kefede amel olmalıdır. Marifetten yoksun, bilgiden yoksun bir dindarlığın da uzun vadede insana vereceği bir şey yoktur. Allah korusun insanın sapmasını, saparak daha farklı noktalara kaymasına sebebiyet verecektir. İkincisi dostlar, bu olaylarda tekfir hastalığının insanı nereye vardırdığına şahit oluyoruz. Eğer bir Müslüman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine gönül vermişse, o sözlere teslim olmuşsa asla bozuk para harcar gibi falanca müşriktir, falanca münafıktır, falanca bilmem nedir diye karşıdaki muhatabı en ufak bir şeyde mühürlememeli. Çünkü Resulullah'ın uyarısı var. Ne diyor Allah Resulü? Siz tekfir etmeyin. Eğer birini tekfir ederseniz o söz havada kalmaz. Karşıdaki o sözün muhatabı değilse söz döner size gelir. Onun için dikkatli olun. Öyle kolay değil birilerini tekfir etmek. Resulullah'ın hayatında gördünüz mü? Tescilli münafıkların dahi isimlerini Allah Resulü ümmetin sır kutusu olan Ebu Huzeyfe'den başka birine vermemişti. Bu bir terbiyedir.
Söyleyebilirdi insanlara. Falanca falanca münafık diye söyleyebilirdi. Ama Resulullah söylemedi. O mantığın yayılmasını önlemek için söylemedi. Onun için harici mantıktan alacağımız en önemli ders budur. Tekfir hastalığına saplanmamak. Üçüncüsü dostlar, bazen karşımızdaki muhataplar hak söz ile batıl davalara bizleri alet etmek isteyebilirler. Onun için Müslüman teyakkuz halinde olmalıdır. Söylenen söz hak olabilir ama istediği şey hak mı? Onu soruşturmak zorundayız. Ve insanların maksatlarını, o söz ile nereye varmak istediğini feraset ve basiret ile tespit etmek zorundayız. Ve dördüncüsü, sonuncusu olarak dostlar, harici mantığa İmam Ali'nin tavrı bizlerin aslında bu tarz mantıklara göstereceğimiz tavır için bir örnektir. Onları söküp atmamak, silip atmamak, yine onları kazanmanın yollarına bakmak. İmam Ali ne dedi? Sizin bizler üzerinde üç hakkınız var. Ve ölene kadar da o üç hakkı muhafaza etmenin yollarını aradı. Rabbim inşallah İmam Ali'nin o bilinci ile bizleri de donatsın. Bizler de o bilinç ile o hidayet meşalesinden süzülüp gelen ilim ve hikmet pınarı ile bizler de kuşanalım ve bugünün insanına bu ilim ve hikmeti sunabilecek bir liyakat kesbedelim. Allah'a emanet olun, bizi de ona emanet edin inşallah.